Selamlar herkese. Ben Eris namı diğer Barış. Minecraft Aceix SMP serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Normalde girişi almıştım fakat kaydı silmişim yanlışlıkla. Bu yüzden baştan almak durumundayım. Biraz geliştim şey arasında. Arkadaşlarla falan. Biraz SMP'den vesaire bahsedelim zaten size. Sonra da normal işlerle vesaire uğraşıyoruz. Belki evi yapmaya başlarım, emin değilim çok. Her neyse, videoya geçelim. Tamamdır, şimdi biraz süre geçti bu arada girene kadar. Her neyse, şey yapacağız. Evi yapmayı düşündüm ama bir dakika, neresi nasılmış? Şimdi SMP'de olanların, YouTube'da video çekenlerin kanalları şeyde olacak açıklamada. Onlara da abone olabilirsiniz. Genel olarak ben de elimden gelince iyi video çekmeye çalışacağım. Ki öyle de olur umarım. Çok bir emin değilim açıkçası. Ki umarım seride uzun ömürlü olur. Umudum o yönde. Bilmiyorum, bu kadar işte. Bu arada 8 kişiden oluşuyor ekip. Herkes video çekmiyor. Keşke çekseler tabii, umudum o yöndeydi. Fakat bir sorun yok. Neyse işte şey, dediğim gibi güzel bir seri olacağını umuyorum. Ve uzun ömürlü olacağını diyelim. Çünkü ne olacağını bilemeyiz sonuçta. Hani tamam, şu ağaçları toplayalım, şey yapacağım şu an. Ev işleriyle uğraşacağım. Çünkü bir konu yok aklıma gelen. Maden yaptım. Maden yapsak desek zaten çoğunu yaptım. Aslında maden de yapsam fena olmaz ya. Evet. Her neyse, şunu da bir toplayalım hemen. Hadi bakalım. Çok güzel olacak. Şimdi gelelim ne kadar. Bu arada ne kadar un toplamışım bakmadım. 39 tane mi? Bir madeni insek fena olmaz aslında ya, evet. Şu an bir fikrimi değiştirdim. Hem bayağı bir şey yapmış da oluruz. Normalde bir şey diyeyim mi? Normalde hiç hayaletin başlangıç bu değil veya şey gibi işte. Bazı tatsız olaylar oldu. Bu yüzden buradan başlangıç almak zorunda kaldım bir yandan da. Şimdi normalde o kayıtları yayınlamayı da düşünmüyordum. Olsalardı. Ben de şunlar piştim mi? Bu arada biraz madene indim dedi. Neyse tamam, boşver. Bir şey yapacağım. Aslında bir tane daha demir pişmişsin bekleyip bir kalkan yapsam aynen. Tamamdır. Bir kalkan ver bana. Bir de kazma yapacağım. Güzel.
Bir de envanter düzeni çok güzel olur. Şunu bir atayım tamamen. Öyle yapıyorum genelde. Ha bu arada Survival serimiz tabii ki devam edecek. Hatta şu an elimde bir kayıt var. 3. bölüm olarak. Onu yayınlayacağım size. Çok eğlenceli bir kayıt değil fakat sevilebilecek bir kayıt diye düşünüyorum. Emin de değilim çok. Ama göreceğiz bakalım ne olacağını ya. Meşaleyi niye yukarı koydum ben ya? Şunlar dursun şurada. Meşale gelsin. Kalkan da gelsin. Tamamdır, güzel. Hatta bir dakika, ben biraz daha meşale yapayım. Ya da şey yapabilirim. Şunu Allah niye attım ya? Giyelim şunu. Tamamdır, aynen şu küçük kalkanın Duru texture pack'i ekledim. Ha bu arada şöyle bir şey de diyeyim. Yakında Eris Texture Pack versiyon 1 çıkacak. Onu da bir haberini vereyim. Güzel pack olacak. Onu diyebilirim sizlere. Neyse hadi bakalım. Biraz aşağı inelim. Dediğim gibi biraz inmiştim. Ama çok da inmedim. Yani 50. seviyenin altına inemedim hiç. Şurada biraz devam ediyordum abi. Ama şuradaki yara doğru çıkıyormuş. Hatta göstereyim bir dakika. Aynen. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım gidelim şimdi. Şimdi şuradan inelim. Ya da böyle şu yoldan mı devam etsem? Nereden girmiştim ben? Ha, buradan. Buradan devam edelim aslında, evet. Hem yolu devam etmek fena olmaz. Gidelim. Biraz sıkıcı bölüm olabilir, katılıyorum. Fakat ne bileyim bölümü atmam gerekiyor. O yüzden yapabileceğim başka bir şey yok. Çünkü neredeyse bir haftadır video atmıyorum. Ha, demir bulduk tekrar, çok güzel oldu. Ya zaten çok aşağı inmem büyük ihtimal. Biraz fazla demir bulduktan sonra çıkarım. Çünkü elmaslar falan şeyde hallederim video dışında. Hadi bakalım inelim. Ya da demir kazma kırılana kadar yaparım madeni. Duruma bağlı.
Açık bir maden buldum. Şey var. Kanka yemezler ya. Bakalım. Güzel gibi ya. Eksi 20'ye kadar inmişim bu arada. Aha elmas, hadi bakayım. Çok güzel oldu. Galiba buraya daha önce girilmiş, çok da emin değilim. Göreceğiz. Ama elmas bulan biri yok belli ki. Ha ya da Efe girmiştir, şöyle elmas buldum falan diyordu. Neyse hadi bakalım, aldım. Aa, yine elmas. Ne oluyor? Allah Allah. Nasıl bir şans bu ya? Yok cidden bu arada X-ray falan yok. Şu an cihazda kurulu bile değil de çok garip oldu. Bir anda bu kadar elmas bulmam. Bu da umarım bir tane değildir diyecektim. Ne oluyor? Çok garip oldu gerçekten. Şurada elmas çıkarsa fena gülerim kesin. <laughs> Çıkmadı neyse ki. Kanka öyle hadi ya. Boş boş uğraştırıyorsun. İki tane şey koydum. Yani nedense mouse'un sağ şeyi tiki şey yapıyor. İki kere basıyor kendi kendine. Ben de bilmiyorum nedenini. Şuradaki lapis. Aa, lapisleri almadım ben. Onu almayacağım bu arada, çok uzak. Gerek yok hiç oraya gitmeye. Belki elmas vardır da yok, hayır ya. Abi şey yapacaktım. Ha aynen bunu. Ve hallettik, güzel. Aşağı doğru insem mi acaba? Çünkü çok gayet derin de. İnsem mi acaba? Emin değilim çok.
Bir dakika, şu Erdem'e bir şey demem lazım. Ay geri döndüm ya. Neyse şuradaki lapisleri alayım. Demir kazma kırılacak bu arada. İyi o zaman döneceğim de abi demir toplayabilseydim keşke. Biraz bir bakayım demirlere, onları alacağım. Ödüm koptu bir anda lava falan düşeceğim diye. 3 tane elmasa düşmeyeyim şimdi, gerek yok. Şuradaki demiri alayım. Bir tane hadi ya. Neyse ya, tamam, tahminimden güzel ilerlemeye başladı şu an. Aa, bu arada fikrimi değiştirdim. Büyük ihtimal bu bölüm sadece maden sınırlı kalmaz. Yarın falan gece devam ederim belki videoya. Şu ileride ne var acaba? Aman Allah'ın arasından geçemem ki. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Ha gerçi gittim ya, ben niye merak ediyorum? Bilmiyorum. Yok gitmemişim oraya. Ama çok fena gibi. Abi niye bir tanesi şey çekilmiyor zaten? Ha. Oh. Aa, şey diyeceğim, benim kalkanım var değil mi? Doğru unutmuşum ben. Kankam öl. Heh. Tamam. Teki kolay zaten. Aa şey kırıldı. Tamamdır. Aslında şu an buradan çıkmam lazım gerçekten. Aman <laughs> çık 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 Barış çık. Kendin GG edeceksin yoksa. Ama burası çok güzel iniyor ya. Ben buraya geleceğim şeyden sonra. Ha, çıkalım bakalım. Bu arada ilk demir kazmamı saklayacağım. <laughs> Onu da belirteyim. Neden? Çünkü anısı var gibi bir şey, evet. İlk elmaslarımı onunla kazdım. Ne kazacaktım ki, o da ayrı bir konu. Çok kırmamaya çalışıyorum da nereden çıkacaktık biz ya? Buradan aşağı doğru iniyorum full şey. Tamam, ben buradan gelmiştim galiba. Aa şuradan geldim. Burada bir yerdeydi ya. Şimdiden full yukarı kazıp çıksam mı yoksa başka bir teknik mi izlesem? Aslında yukarı kazıp çıkmak daha mantıklı gibi ya. Ama şuradaki ileriden daha iyi olur. Karnım da acıkıyor, şunu yiyeyim hemen. Daha yukarıda ya, o bakımdan daha kolay olur. Köylü zombi mi? Aslında saklayabilirim var ya. Ama yok, şu an çok erken. Öyle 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 öyle. Hadi. Heh, güzel. Canavar falan geliyor diye çok korkuyorum ya. Bir anda arkamdan kayıp patlasa öleceğim çünkü şu an. Koordinatları şey yaparım da. Gerçi daha falan da yok etraf. Niye korkuyorsam. Neyse işte.
Ha, bir yere çıktık. Ha, benim yolu bulmuşum. Çok güzel. Ama biraz bir bakınacağım şuraya da neler varmış falan diye. Eğer demir varsa alayım. Hadi öl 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 öl, tamamdır. Ve sonra alamıyorum şu an demir kazma kırılacak diye. İyi o zaman ben bir çıkayım buradan. Tamamdır, çıktım dışarı. Şu demirleri ısıtmam lazım. Şu an sunucu. Neyse iyi o zaman bu demirler ısınsın. Ben de sonra devam edeyim videoya. Selamlar herkese. En son kaydın üzerinden bayağı geçti gibi bir şey oldu. 2 saat falan. Biz o sırada Mete ile maden yaptık. Kendisi de kayıtta. Oyunda hatta şu an bir gidip görürüz kendisini de. İşte öyle işte şu an madenin kaydını koyacağım bu arada şimdi. İyi o zaman siz maden kaydını izleyin. Bir kısmını çekebildim. Bir kısmını çekemedim ne yazık ki. Yani siz maden kaydını izleyin. Ben de ev yapacağız. O yüzden şey toplayacağım. Odun. Her neyse. Hadi siz kaydı izleyin. Ben de videoya geçeyim. Selamlar herkese. Ben maden kaydını silmişim. Kusura bakmayın lütfen. Şu an video editlerken fark ettim. Dosyalara falan da baktım, yok maalesef. İyi o zaman hadi videoya geçelim. Çok boş konuşmayayım. Onun yerine odun ağaç toplama kaydını koydum, belirteyim. Hadi bakalım.
Evet, tamam, siz kaydı izlediniz. Bu sırada ben de odun topladım bayağı. Bir buçuk stek kadar. Ki, tamam, zaten bu kadar yeter büyük ihtimal. Çünkü evde genel olarak taş falan kullanacağız. Abi andezit gerçekten bu kadar az mı çıktı ya? Andezit. Ha, bistek andezitimiz varmış. Tamamdır, güzel. Bistek taş ısıtlam aslında çok iyi olur. Demleme atalım şuraya. Normalde ona özel yer yapacaktım da şu anlık çok bir yer yapabileceğimi sanmıyorum. Ha, bu arada <laughs> söylemeyi unuttum. Gerçi görmüşsünüzdür. Demir set oldum. Onu da belirtmek istedim öyle. Neyse, tamam, o taşlar pişsin biraz. Biz de o sırada yapmaya başlayalım yavaştan. Ama şu kalkanı çıkaralım. Şunlar pişsin yavaştan. Aslında şurayı bir düzleştirsem mi yoksa buradan toprak mı eklesem bilemedim. Şurası pek doğal durmuyor. O yüzden de şuraya ekleyeceğim. Yani kazı işlemi zamanı. Bu alan yeter genel olarak ev yapmak için. Biraz şu tarafa doğru mu kaydırsam yoksa direkt buraya mı yapsam acaba? Hmm, bilemedim çok. Çok büyük bir şey olmayacak gerçi. Çok uğraşmama gerek yok ama yine de uğraşmak istiyorum şahsen. Şuradan biraz alacağım ya. Daha iyi olur. Selamlar. Yani şurayı hallettik. Hatta Kaan da yardım etti sağ olsun. Bayağı bir ilerlettik. Güzel oldu. Şimdi ev yapmak için gerekli olan şeyleri de söyleyeceğim. Ayrıca taşlar da pişmek üzere zaten. Çok iyi oldu. Bir dakika, tamamen pişsin, onu bekliyorum. Tamamdır, güzel. Şimdi bir şey itiraf etmek istiyorum. Benim aklımda hiç nasıl bir ev yapacağımı dair bir plan yoktu. Hala da yok. Doğaçlama gideceğim full o yüzden.
Selamlar. Aradan bayağı bir uzun zaman geçti. O sırada evi bitirdim falan. Şöyle size videonun çok bir kısmını izletemeyeceğim ne yazık ki. Ancak şu anlık evin çoğunluğu bitti diyebilirim. Şunları taşıyacağım video dışından. Hem fena da olmayacak dediğim gibi. Bu arada şu an cızırtı geliyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Programın bedava bir de kadar bitmiş ne yazık ki. Başka programda bulamadım. Şimdi öncelikle evin girişi böyle.
Taştan yapmayı tercih ettim yerin zeminini. Fakat değiştirebilirim ileride. Ladin ağacı falan bulduğumuzda. Çünkü daha iyi olur, evet, dediğim gibi. Buraya eşyalar falan filan getireceğim dediğim gibi. Burası da böyle işte. Her neyse. Dur, bitti yazayım şuna. Evet, videomuz burada bitti. Şöyle evi de gösterdim falan. Biraz uzun bir video olacak tahminimce. Çok emin değilim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.